Bana kaybedersen de dediğimi yapıyorsun, okey mi?
Tamam.
Tamam, odaya davet ediyorum seni. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız? Birazcık birazcık heyecan bastı. İyi para çünkü nereden baksanız iyi para. Ee, şunu verelim. Bir şifreye gireceğim çünkü. Okey. Okey. Maçımızı başlatıyoruz. Bakalım bizden dört yüz elli lira kazanıp bizi ambara gömecek mi? Kaymayı kapatacağız. Bakalım koyabilecek mi? Hep birlikte görelim. Let's go. Okey. Oyunda kaymamız açık şu anda. Kapatacağız şimdi. Kaymayı kapatıyorum. Alihan şu kaymanın kapalı screenshot'ını al kanka. Ee, kapa kayma kapalının screenshot'ını al, onu şeye koyarsın. Diyorum çünkü kaymayı kapat ya. Okey.
Team match, let's go.
Bakalım nasıl oynayacak? Duvar yalayacak mı görelim abi. Kaymayı kapattık. Şimdi kaymanın kapalı olduğunu sürekli aklımda yer edinmem lazım. O taraftaydı. Görmüştük onu. Ortada.
Cover me!
Hmm.
First point for the red team!
Oo. Havada zıplayıp şey yapmalar da var ha. Güzel güzel güzel. Tamam. Kaymayı kapattık. Nerede? Bakalım gerçekten dört yüz liralık güç kazanacak mı? Canı çok az.
Clear!
Tamam. Kayma kapalı olunca kendimi çıplak hissediyorum. Piklemedi.
Reloading!
Aa! Aa, kayma yoktu ki. <laughs> Ben niye geriye ışınlandım? Kayma yoktu. Unuttum. Bekle. Bekle bulacağım. Bekle çözeceğim şimdi. Dur. Adam gerçekten bize kaymaya gelmiş olabilir arkadaş. Aha. Oy, çok güzel oturtturdu. Ay, seksen üç vurdum.
Oynuyor bu arada ha. Kovalamaca gibi oynuyoruz, evet.
Dead!
Tamam. iki üç. Can basmam lazım. O yüzden şöyle duracağım bir can basana kadar. Okey. Oo, çok güzel vuruyor ha. Koydu harbiden ha. Rahmetli kaymayı severdi. iki dört. Bir hit attım oradan. Şu an can basmam lazım. Ayak sesini duymuyorum çünkü. Can basmam lazım.
Cover me!
Ya! Kısır döngüye girdik anasını satayım.
Reloading! Nice shot!
Tamam. üç dört. Kısır döngüye girdik ya. Ah, doksan altı vurdum. Görüyor bu arada. Çok güzel bakıyor ya. Ah. Gitti dört yüz elli lira mı? dört yüz elli T L'ye gitti. üç altı. Sürekli buraya çıkıyorum ya. Allah da beni kahretmesin ya. Sol.
Expired!
Baksana aşağıda olmasına rağmen head atıyor ya.
Cover me!
Çok iyi bu, oynuyor bu arada. Can basıyorum.
Reloading!
Hı hı. Head mi gitti ona?
Clear!
Tamam.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oo. Fake yedim. Önden çıkacak sandım. Yine çıktım ya buraya. Çok vurdum.
Nice shot!
Tamam. altı sekiz. yüz on iki vurdum ya.
Korkmazsa.
Ne diyor? Yine çıktım buraya. Bir dakika, benim buradan inmem lazım.
Enemy down!
Uf. Cam basıyorum. Güzel bomba.
Cover me! Nice shot!
Tamam. Yine A V M'yi alıp ölür müyüm acaba? Ah! Duymadım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok güzel oynadı lan bu arada. Çok güzel oynadı. Gerçekten eline sağlık. Bayağı iyi oynadı kanka.
Abi.
Eline sağlık. Gerçekten çok iyi oynadı.
Eyvallah abicim. Adamsın.
Ah! Kayma olmadan olmuyormuş.
Hey beni kaos, kaos alıyor musun?
Yok, almıyor. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kaymasız oynayamadım.
Hani tablet alacaktın bana?
Sana ta- sana tablet mi alacaktım?
<laughs> Aa, abi bak chat ne diyor?
Ne diyor? U C diyorlar. dört yüz elli G, dört yüz elli T L'ye gitti diyorlar.
Ee, <laughs>
<laughs> Sorun değil, canın sağ olsun.
Eyvallah abi ya ya.
Gel lo-, lo-, lobiye gel. Gel.
Valla bak cihaz cihaz kırk beş F P S.
Hangi cihazdan oynuyorsun?
E, Xiaomi Mi dokuz T.
Xiaomi Mi dokuz.
T.
Xiaomi Mi dokuz T.
Aynen kırk beş F P S.
kırk beş F P S mi destekliyor bunlar?
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten gayet iyi oynadın. Eline koluna sağlık. Hadi lobiye geçelim. Gel.
Eyvallah kral. Tamam abi eyvallah.
Evet. Gitti uç. Uç gitti. Ama takipçimiz de gitti. Güzel. Eline koluna sağlık gerçekten. Evet. Davet edelim. Hemen girelim. Hoppidi. P U B G Mobile. Giriş yapalım. dört yüz elli. Onayladık. Pinleri gör. Midas Pay'a giriş yap. Alo. Dur, mikrofonu açılmadı. Mikrofonu açılmadı. Alo. Dur, gelecek şimdi mikrofonu. Mikrofonu gelince devam ettir Alihan. Alihan'a gerçekten bir saatlik video kaydı atacağım ya. Ses yok. Ses gelmiyor mu? Gelmiyor. O zaman şöyle yapalım. Alihan'a gerçekten bir saatlik video kaydı atacağım ya. Tamam, şimdi yüklenince gelir artık herhalde ya. Alo. Dur, hala gelmedi mikrofon. Geç geliyor demişti. Evet, bukta kalıyor. Benden kaynaklı değil arkadaşlar. Arkadaşın cihazıyla alakalı. Ha, şimdi geliyor.
Ses geliyor mu şimdi?
Yes.
He.
Şu anda şu anda kaç uç var sende?
Cihaz sıkıntılı ya biraz. beş uç.
beş uç mu var?
Bak. <laughs> Aynen.
Peki sana sekiz, üç bin sekiz yüz elli U C'ye gelince ne yapacaksın uçla?
Valla e, şimdi bana hiç geliştirebilir silah çıkmadı.
Silah çıkarmayı deneyeceğim.
Deneyeceğim inşallah. Deneyeceğim de üç bin sekiz yüze çıkar mı siz- sence?
Bilmiyorum artık, orası senin şansına kalmış. Ben şu anda sana U C'yi gönderiyorum.
<laughs> Eyvallah ya. Allah razı olsun ya.
beş U C mi vardı?
Sıkıntı yok. Aynen beş U C'm vardı.
Peki şu anda kaç U C'm var?
Abi şimdi üç bin sekiz yüz elli beş.
üç bin sekiz yüz elli beş. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler de kullan kankam.
Aynen. Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol. Biz kaçıyoruz. Kendine çok iyi bak.
Yardım lazımsa gelirim ya Kaos ekibine. <laughs>
<laughs> Yardım lazım değil. Ekibimizi aldım yok maalesef.
Tamam eyvallah Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Öpüyorum seni.
İyi yayınlar.
Çok sağ ol. İyi, çok iyi oynadın. İyi oyunlar sana da.
Sen de sağ ol. Teşekkürler.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Adam gerçekten bizi kaymaya kapattırdı ve gerçekten bize kaydı. Yok kaymadı da şey, ee, kaymayı kapattırdı, koymaya geliyorum dedi. Gerçekten ee, kaydı. Kaydı kapattık. Kaymayı kapattık ve gerçekten koydu. Gerçekten güzel oynadı bu arada. Ellerine kollarına sağlık. Biz de yayınımızı